Tavşanlar, paçalı tavuklar, kuşlar, güvercinler. Yan tarafta ne var? Hayvanat bahçesi gibi yapmış adam burayı. Ekşili köy tavuğu diyor. Kesip kesip yediriyor. Vay, burada güzel küçük tavşancıklar var. Bu kuş da topal betonun üstünde duruyor. Yavruları da var. O taraftaki çok bağırıyor. Kedi de orada bekliyor. Buyur. Sen ne bekliyorsun? Kuşları mı yiyeceksin? Ne güzel şeylersiniz siz ha? Oo. Renk renk. Bu çok kötü bakıyor bunları yemek için. Neyse ki girecek yerin yok. Oo, bunlar çok hoşmuş. İbikleri de var. Hey! Renk renk çok güzeller. Ne güzel ötüyorsun. Hı? Sen?